Heh, bu Arda ve Rüzgar'ın sesi. Arda, Rüzgar. Demek ki buradasınız. Neredesiniz lan siz kaç gündür? He? Hatta ne günü? Aylardır okula gelmiyorsunuz. Neredesiniz siz? Bakın sizle mi uğraşacağım ben ya? Aylardır hem okula gelmiyorsunuz. Okula geldiğinizde de benim başımın etini yiyorsunuz. Bıktım artık sizden ya, bıktım. Yeter artık bu kadar. Okuldan kovuyorum sizi. Bundan sonra okula gelip ders dinleyemezsiniz.
Ama müdür bey, lütfen müdür bey yapmayın. Babamlar bize çok kızar.
Bana ne? Orası beni ilgilendirmez. Babanların kızıp kızmaması umurumda bile değil. Şimdi defolun gidin okuldan çabuk. Bundan sonra okula geri gelemezsiniz. Haydi yallah. Gidin diyorum, bakmayın. Sizinle mi uğraşacağım ya? Okula geliyorsunuz, okulda şımarıyorsunuz. Bazen de keyfiniz geliyor, hiç gelmiyorsunuz. Sizin amacınız ne ya? Sizden hiçbir şey olmaz. Haydi doğru evinize çabuk. Bundan sonra okula gelmeyin ona göre.
Müdür bey bakın sizi babama söylerim. Babam gelir size haddinizi bildirir ona göre.
Bana bak. Burası zenginin şehri olabilir ama bu okul bana ait, tamam mı? Şimdi defolun gidin bu okuldan çabuk. Gözüm görmesin sizi. Hadi yallah. Bir daha sakın gelmeyin. Okulda bundan sonra sizi kabul etmiyorum. Yeter ya. Aylarca okula gelmiyorlar. İstedikleri zaman geliyorlar. Böyle şey mi olur ya? Okul keyifleri geldiği zaman gelebilecekleri bir ortam değil.